Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle revani yapacağız. Şöyle malzemelerini sayayım. üç adet yumurtamız, şu şekilde bir çay bardağı zeytinyağımız, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı un ve bir su bardağı irmik. Şöyle arkadaşlar, üç tane yumurtamızı kırıyoruz. üç adet yumurtamızı kırdık. Şimdi bir su bardağı toz şekerimizi boşaltıyoruz ve bunu çırpmak telimizle çırpıyoruz. Ramazan aylarında yenecek güzel tatlılardan bir tane arkadaşlar. Şerbetli yapıp yiyebilirsiniz. Şöyle yumurtayla şekeri iyice çırpalım. Şöyle çırpma işlemimiz bitti. Bakın böyle köpük köpük oldu. İşlemimiz bitmiş bulunmaktadır. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı boşaltıyoruz. Bir su bardağı yoğurdumuzu koyuyoruz. Ve bir su bardağı irmiğimizi. Şöyle arkadaşlar, bir su bardağı irmiğimizi de boşaltıyoruz. Boşalttık ve bunu tekrar çırpıyoruz.
Sonra bir su bardağı unumuzu koyuyoruz. Koyduktan sonra bunun üstüne <clears throat> bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu koyup karıştırıyoruz şimdi yine. Un elenmiş olduğu için ben elemedim arkadaşlar. Siz eleyin. Elediği zaman kekimiz daha güzel kabarıyor. Biz eleyip koyduğumuz için gerek duymadım şu anda. Böyle iyice karıştıralım. İrmikli revanimizi. Bunun haşhaşlısını da yaptık biz daha önce. O da güzel oluyor. Şimdi bir de sade denemek istedik.
Şimdi düşür.
Çekeceğim diye. Şimdi bunu kaldıralım.
Suyu ayır, çöp ayır.
Hı?
Mesme diyorum, suyu ayır, çöp ayır. Hiç öyle şimdi.
Hı. Şöyle borcamımızı yağladım. Yağladığım borcamın içerisine karışımımızı boşaltıyoruz.
Şöyle arkadaşlar. Koyduk borcamımızın içerisine. Şöyle bir iki defa vuralım ki hava kabarcığı kalmasın. Şimdi fırınımızı açalım yüz yetmiş beş dereceye. Şöyle yakından da göstereyim. Hazır. Fırınımıza koyalım. Hadi bismillah. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Pişince görüşmek üzere. yüz yetmiş beş derecede otuz otuz beş dakika pişecek. Burada da şeker balını önceden koydum zaten ben. üç su bardağı şeker, şekere üç su bardağı su koydum. Bunu kaynattım. Şimdi içerisinden çok az bir küçük limon atacağım. Kekim çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkacak. Şeker balını dökeceğim. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar, revanimiz pişti. Fırından çıktı. Şeker balını zaten önce kaynatmıştık, göstermiştim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra da şeker balını döktüm. Bir yirmi dakika falan bekledi. Balını çektikten sonra da üzerini bu şekilde Hindistan ceviziyle süsledim. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeyi unutmayın. Hayırlı iftarlar.